Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Barış Can Yıldız. Bugün günlerden cuma ve bildiğiniz gibi cuma günleri bizim challenge günlükleri serimizin günü. Challenge günlüklerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Challenge günlüklerinin bugünkü bölümünde karşınıza Mountain Climbers bir diğer adıyla dağ tırmanışı ile beraber gelmiş bulunmaktayım. Bugünkü challenge'ımızın adı Mountain Climbers veya dağ tırmanışı challenge olacak. Tabii ki sabahtan kalktım, kahvaltımı yaptım, antrenman programımı uyguladım ve vücudum şu anda sıcak. Ve bildiğiniz gibi sakatlık riskini en aza indirmenin temel yolu vücudumuzu baştan aşağı ısınma hareketleriyle temel olarak bir ısındırdıktan sonra çalıştıracak olduğumuz bölgeyi ufaktan da olsa tekrar ısındırdıktan sonra ana hareketlere geçmektir. Gelelim bizim bugünkü konumuza. 500 tekrar dağ tırmanışı yapmayı hedefliyorum arkadaşlar. Daha fazla da konuyu uzatmadan hemen hareketimizi uygulamaya başlayalım. Çünkü 500 tekrar yapacağız sonuçta. Bunu hemen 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 kafamı oraya odaklamak isterim. Anlatabilirim mi? Harekete başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Dağ tırmanışını daha önceki videolarda, özellikle karantina günlükleri videolarında görmüştünüz zaten. O yüzden nasıl yapıldığıyla ilgili herhangi bir şeyden bahsetmeyeceğim. Direkt başlıyorum. 100 tekrar tamam. Geri kaldı 400. <laughs> Azı gitti, çok kaldı, sıkıntı yok. Bu arada galiba size sayımdan bahsetmedim ben, onu unutmuş olabilirim arada. Tek bacak bir sayılacak arkadaşlar. Yani 250 tekrar burası, 250 tekrar burası yaptığı zaman toplamda 500 tekrar Mountain Climbers veya bir diğer adıyla dağ tırmanışı challenge'ımız başarılı olmuş olacak. Bundan da bahsettiğimize göre dinlenme süresini de çok da fazla uzatmadan devam edelim. Şöyle durayım da şimdi yönümü değiştireyim, yapmadı falan derler aman ha. 100 daha yaptık, etti mi sana 200? Geriye kaldı 300. Ufak bir ayrıntı olarak da şöyle bir şey söyleyeyim. Bu hareket var ya, adamı öyle bir terletiyor, öyle bir terletiyor ki üf. Hazır güzelce terlemişiz. Terimiz soğumadan hemen devam edelim. Hemen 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 hemen. Şimdi bu tarafa doğru yapayım. Sonra yapmamış olurum ha, aman Allah.
Bir 100 daha yaptık, etti mi sana 300? Güzel. Kaldı geriye 200. Çok güzel terledim ya. Efsane terledim. Üf. Kafamdan aşağı var ya sular süzülüyor şimdi. Oo. 200 tekrar da bitsin, bir duşa gideceğim, bir duşa gideceğim var ya üf. Bir sokacağım kafamı suyun altına, çıkartmayacağım oradan kendimi. Tabii bunun için ne yapmak lazım? Önce bunu bitirmek lazım. Haydi bir 100 daha. Haydi fazla vakit kaybetmeden devam. Kaçta kaldık? 300 değil mi? Hadi bir 100 daha, 400'e nasip. Bir 100 daha yaptık, etti mi sana 400? Geriye kaldı 100. Kameradan fark ediliyor mu bilmiyorum ama efsane terledim. Efsane güzel ter attım. Gözüme takılmışken şunu da söyleyeyim. Bu sıcak havada dışarısı 762 derece, kapılar niye kapalı diye sorarsanız klima açık. Klima açık olduğu için kapıları kapattım. Fakat klima şu an bana doğru vurmuyor. Bana doğru vurursa hasta olurum zaten. Ki o şekilde üflememesi de gerekiyor zaten. Hepinizin, hepimizin bildiğini veya bilmesi gerektiğini düşünüyorum artık. Terli bir şekilde veya normal bir şekilde de olsa fark etmez. Bunun karşısına geçersen bu seni yamultur. Bu dediğim şey ne? Klima. Aklınızda bulunsun. Normal zamanda bile karşısına geçtiğin zaman hani sana çok fazla üfürdüğünde ağzını yüzünü yamulturken terli bir şekilde geçersen var ya, eyvahın eyvahı. Bak eyvah değil, eyvahın eyvahı. Kaç! Son bir yüzümüz kaldı. Hadi bitirelim şu işi be. Bunu da yaptık mı bu iş bitti. Evet arkadaşlar, 500 tekrar Mountain Climbers Challenge veya bir diğer adıyla 500 tekrar dağ tırmanışı challenge'ı başarıyla tamamladık. Şimdi ne zamanı? Duş zamanı. Öyle bir terlemişim ki vücudum artık bağırıyor duş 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 diye. Ben giderim duşa. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Sosyal mesafelerinize, maskelerinize dikkat etmeyi unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.